Görünüyor.
ISO kaliteyi mal veya hizmet satın alanın tüm beklentilerini karşılama yeteneği veya bir dizi doğal özelliğin gereksinimleri karşılama derecesi olarak tanımlıyor. Kalite değerlendirmesine yönelik de üç ana yaklaşımı ifade ediyorlar. Bunlardan birisi yapıların kalitesi, diğeri süreçlerin kalitesi, diğeri de sonuçların kalitesi. Yapıların kalitesine baktığımızda bilgi işlem için gerekli teknik veya insani kaynakların mevcudiyetini ifade ediyor. Süreçlerin kalitesi de kullanıcının ihtiyaçlarını karşılamak için gerekli olan bilgi işlemlerinin kalitesini içeriyor. Sonuçların kalitesi ise bir hastane bilgi sisteminin hastanenin hedeflerine ne ölçüde katkıda bulunduğunu ifade ediyor. Yapıların kalitesinin alt başlıkları var. Onlardan birincisi verilerin kalitesi. Bir sağlık bilgi sisteminde sağlanan ve işlenen veriler veri kalitesi gibi belirli bir ölçüte uymak zorunda. Bunlardan bazıları ise dürüstlük, güvenilirlik, tamlık ve doğruluk. Dürüstlük deyince mesela kliniklerde karşımıza çıkan doğru tanı gibi bir örnek verebiliyoruz. Güvenilirlik verinin doğrulanabilir veya güvenli olması olarak tanımlanıyor. Tamlık da belirli bir amaç için yeterli olup olmadığını açıklamak için. Doğruluk da hatasız olmak olarak söyleyebiliriz. Sağlık bilgi sistemlerinin kalitesinde yine uygunluk ve standartizasyon var. Uygunluk zaten bildiğimiz gibi durumla ne derece alakalı, ne derece uygun. Diğeri ise verilere nasıl kaydediliyor ve nasıl, ne şekilde saklandı. Bunun açık bir kural şeklinde yapılması gerekiyor. Özgünlük, verilerin yerleşik bir yazarlığa sahip olduğunu açıklıyor. Kullanılabilirlik, verilerin kullanılabilirlik derecesini açıklıyor. Gizlilik ve güvenlik, klinik verilerin gizli tutulmasının önemini açıklıyor. Bilgisayar tabanlı uygulama bileşenlerinin kalitesi ve entegrasyonundaysa yine aslında aynı alt başlıklar var. Yine işlevsellik, yine güvenilirlik ve verimlilik devreye giriyor. Verimliliğe burada farklı olarak bakabiliriz. Bir uygulama bileşeni için ne kadar kaynağa ihtiyaç vardır sorusu verimliliği ifade ediyor mesela. Sürdürülebilirlik, taşınabilirlik ve kullanılabilirlik de yine var. Taşınabilirliğe bakalım burada da bir yazılım ürünü başka bir ortama ne kadar kolay aktarılabilir sorusu taşınabilirliği ifade ediliyor.
Sağlık kurumlarında kullanılan yazılımlar için iyi kullanılabilirlik ve kolay öğrenilebilir olması tabii ki çok önemli. Bu durumda ISO 9241 tarafından ele alınmış. Bu da 110 kısmında kullanıcı arayüzü tasarımı için diyalog ilkeleriyle ilgilidir diyor bu standartlar. Görev için uygunluk, öğrenmeye uygunluk, kişiselleştirilmeye uygunluk, kullanıcının beklentilerine uygunluk, kendini tanıyabilme, kontrol edilebilirlik ve hata toleransı. Sağlık hizmetleriyle ilgili olan yazılım ürünleri için daha fazla kalite kriterleri mevcutmuş. Uygulanabilirlik, kullanılabilirlik, sürdürülebilirlik, vade, sertifika ve standart arayüzler bunlardan birkaçı. Fiziksel veri işleme sistemlerinin kalitesinden devam edelim. Fiziksel veri işleme sistemlerinin kalitesi şu yine aşağıda verilen ana özelliklerle tanımlanıyor. Yine bunlar hemen hemen aynı başlıklar zaten. Kullanılabilirlik, uygunluk, mobilite, çoklu kullanılabilirlik, esneklik, sürdürülebilirlik. Burada mobiliteye baktığımızda farklı olarak yine tablet, bilgisayar gibi belli bir çalışma alanında sınırlı olmayan mobil araçların mevcut olması o klinikte olan çalışanların da rahat bir şekilde kullanımını sağlayacaktır. Çoklu kullanılabilirlik başka bir farklı olarak bakabiliriz ona da. Kişisel bir bilgisayar veya mobil araç birden fazla görev için kullanılabilir. Esneklik bir koğuşta, klinikte yani kullanılan mobil araçlar yeni sabit disklere kolayca güncellenebilir olmalı. Kararlılık ve güvenilirlik, yine güvenlik, kararsızlık, kullanılabilirlik, standartlaşma, performans, güncellik ve sertifikasyon. Burada farklı olarak kararsızlık var mesela. Ameliyathanedeki bir bilgisayar hastaya veya klinik kullanıcıya elektrik teknikleriyle zarar vermeyecek şekilde tasarlanmış olması gerekiyor. Standartlaşma aynı şekilde standartlara uygun olması gerektiği. Başka ne olabilir? Sertifikasyon, yoğun bakım ünitesinde kullanılan aletlerin, tıbbi cihazların ulusal yasalara göre aynı standartta olması gerektiğini ifade ediyor mesela. Genel HIS mimarisinin kalitesine baktığımızda yine şeffaflık, uygulanabilirlik ve doygunluk özellikleri var. Şeffaflık da HIS mimarisinin ayrıntıları güncel bir belgede açıklanmakta. Uygulanabilirlik genel olarak hastane bilgi sistemi hastanenin değişen ihtiyaçlarına uyum sağlayacak kadar esnek olmalıdır diye ifade ediliyor.
Doygunlukta ise bir bilgisayar tabanlı araçlar tarafından olabildiğince çok kurumsal işlev destekleniyorsa ve halen kullanılmakta olan az sayıda bilgisayar varsa, pardon yoksa veya hiç yani yetersizse bu mimari doymuş olarak kabul ediliyor. Fonksiyonel zayıflık, her bir işlevin sadece bir uygulama bileşeni tarafından desteklenmesini sağlıyor. Kontrollü veri yedekliliği de var aynı zamanda. Bu da iyi bir mimari kalite ancak gereksiz verilerin tutarlılığını sağlamak için tüm önlemler alınırsa elde edilebilir şeklinde ifade ediliyor. Sistem arızalandığında veri kaybını önlemek için veriler farklı alanlarda yedekli olarak depolanmalı. Ya da hasta verileri elektronik hasta kaydında, aynı zamanda bir arşivde, belirli bir veri tabanında farklı bir sabitlikte kaydedilmeli. Böylece herhangi bir arızalanma durumunda yeniden oluşturulması sağlanabilir. Bir diğer ifademiz süreçlerin kalitesiydi. Yine onların alt başlıklarına baktığımızda tek kayıt, verilerin çoklu kullanılabilirliği. Uygulama bileşenleri genellikle aynı verilere ihtiyaç duyuyor. Verimsiz ve hataya meyilli yenilenen veri girişini önlemek için veriler farklı veri tabanlarında saklansa bile yalnızca bir kez kayıt edilsin ki hani tekrar tekrar kayıtla bir karmaşıklık olmasın. Veri transkripsiyonu yok. Transkripsiyondan bahsedelim önce. Örneğin bir teşhis cihazında başka bir depolama cihazına verilerin manuel olarak aktarılması veya hasta teşhislerini hasta kaydından giriş formuna aktarmak, bilgisayar tabanlı bir uygulama bileşenine veri kopyalamak gibi ifade edebiliriz. Transkripsiyon genellikle depolama ortamındaki bir değişiklikle birleştirilir. Bu da verileri bilgisayar tabanlı bir ortamdan kağıda veya başka yere aktarmak gibi ifade edebiliriz. Bilgi işleme araçlarının yalınlığı bir diğeri ise süreç entegrasyonu sağlanmış olsa bile kullanıcı belirli bir süre için mümkün olduğunca az uygulama bileşeni ve veri işlemi sistemi kullanmak istiyor. Bu nedenle de her işlem için gerekli tüm araçlar olmalı ve mümkün olduğunca da az olmalı, hani karışıklığı önlemek için. Hem örneğin bir hemşirelik prosedürü yürütüldüğünde bir işlem için ne kadar az bilgi işleme aracı kullanılırsa personel için de o kadar kolaylık sağlamış oluruz. Bilgi lojistiğinin etkinliği, bilgi işleme mümkün olduğunca verimli olmalıdır. Kullanılan kaynaklar göz önüne alındığında bilgi lojistiğinin mümkün olduğunca iyi olması gerektiği anlamına geliyor bu. İyi bilgi lojistiği için temel bileşenler diye şunları ifade ediyoruz. Doğru bilgi, doğru zamanda, doğru yerde, doğru kişide ve doğru biçimde kullanılması.
Hasta merkezli bilgi işleme. Hasta bakımı son derece uzmanlaşmış ve dağıtılmış olduğundan sağlık uzmanları, sağlık kurumları arasında entegre bilgi işlemeye büyük talep oluşturuyor. Bu nedenle bilgi işleme hastaya, yani kuruma değil, hastaya odaklanmalı. Bir hasta hakkındaki tüm verileri saklayan bir elektronik sağlık kaydı sisteminin bulunması genellikle gerçek hasta merkezli bilgi işlemenin ön koşulu olarak kabul ediliyor. Bir diğeri ise sonucun kalitesiydi. Tıpta sonuç kalitesini, hasta bakımının etkilerini, yani hastanın sağlık durumundaki değişikliklerini açıklar. Sağlık bilgi sistemleri anlamında sonuç kalitesi ise bilgi yönetimi hedeflerine ulaşıp ulaşılmadığını veya daha geniş anlamda sağlık bilgi sisteminin ilgili kurumun amaçlarına ve farklı kurumun beklentilerine ne ölçüde katkıda bulunduğunu açıklıyor. Sonuç kalitesi bu nedenle sağlık bilgi sisteminin farklı kullanıcı gruplarının ihtiyaçlarını karşılayıp karşılamadığını, böylece verimli mi oluyor yoksa hasta bakımını destekleyip desteklemiyor mu? Bu anlamda önemli. Hastane hedeflerinin <clears throat> yerine getirilmesi, bir işletme olarak hastane için bilgi sistemi yüksek kaliteli hasta bakımına, kaynakların verimli kullanımına ve hastanın yasal gerekliliklerinin yerine getirilmesine katkıda bulunmalı. Ayrıca her hastanenin bir işletme stratejisi de olduğu gibi belirli hedefleri de olabilir. Hastanenin belli stratejik hedeflerine katkıda bulunmalıdır demiştik. Örneğin aşağıdaki hastane hedefleri olabilir diye ifade etmişiz, örnek vermişim <laughs> daha doğrusu. Diğer sağlık hizmeti sunucularıyla etkin bir iletişimde olmalı. Kurumdaki tüm departmanlar ve sağlık profesyonelleri tarafından kullanılabilecek kapsamlı bir elektronik hasta kaydına sahip olmalı. Eğitim ve öğretim amaçlı elektronik hasta kayıtlarına erişim, hastalara elektronik sağlık kaydına kendi erişimini sağlayan kişisel sağlık kayıtları, klinik araştırma için elektronik sağlık kaydı verilerinin veri analizi ve işlevselliği, farklı paydaşların beklentilerinin karşılanması. Burada farklı ihtiyaçlar devreye giriyor. Yani hastalar ve akrabalar özellikle ya da sağlık personellerinin, idari personelin ya da hasta yönetiminin ihtiyaçları olabilir.
Bilgi yönetimi kanunlarının yerine getirilmesinden bahsedecek olursak, her ülkede farklı yasalar ve sağlık bilgi işleme teknikleri kullanılıyor. Sağlık hizmetlerinin organizasyonu, sağlık hizmetinin finanslanmasını ve sağlık istatistiklerini ele alır. Bu yasalar bilgi yönetimi tarafından dikkate alınıyor. Önemli bir kısmı veri koruması ile ilgili tabii ki kişisel verinin korunması. Sağlıkla ilgili hasta verileri en hassas olanlarıdır ve yetkisiz bir erişime açık olmamalı. Sadece hastaların tedavisine katılan sağlık uzmanları veya hasta verilerinin erişebilir olduğu durumlarda açık olmalılar ve uygun bir şekilde saklanmalılar. Bilgi yönetiminde zorluk olarak dengeye baktığımızda homojenik ve heterojenik denge olarak ikiye ayrılıyor. Bilgi işleme araçlarının hem mantıksal hem de fiziksel araç katmanlarında toplanması durumu mümkün olduğunca homojen olmalı ve gerektiği kadar da heterojen olmalıdır deniyor. Genel olarak homojen bir bilgi işleme aracı seti kullanıcının eğitimini ve desteğini kolaylaştırır. Böylece HIS'in büyük bir maliyetine yol açar diye ifade ediliyor. Bununla birlikte gerçekte hem mantıksal hem de fiziksel araç katmanlarında genellikle çok daha fazla heterojen bir takım araçlar bulunur. Bir hastanede hastane fonksiyonlarının desteklenmesi için mantıksal araç katmanında uygulama bileşenlerine ihtiyacımız var. En azından bir hastane bilgi sisteminin bilgisayar destekli kısmı için maksimum homojenliğe yalnızca tek bir yazılım ürünü aracılığıyla uygulanan bir bilgisayar tabanlı uygulama bileşeni mevcut olduğunda mimarisi kolayca erişebilir oluyor. Fiziksel araç katmanında heterojenlik ise genellikle farklı nesil bilgisayar sistemlerini içeren HIS'in evriminin sonucu oluyor. Bu yalnızca tüm bileşenler düzenli olarak değiştirildiğinde genellikle mantıklı değilse öneriliyor. Ancak bilgi işleme araçlarının heterojenliği sistematik olarak yönetildiğinde araçların kontrolsüz çoğalmasına ve gereksiz bir maliyete yol açıyor. Bilgisayar tabanlı ve bilgisayar tabanlı olmayan araçların dengesi de önemli. Bilgi işlemenin görevine baktığımızda bilgi işlemenin hastane hedeflerine en iyi şekilde ulaşabileceği şekilde yönetilmesi durumu. Hastanenin işlevlerini en iyi neyin desteklediğine bağlı olarak elektronik araçlar kullanmak yerine hani klinikte kağıt ve kalemle ya da dijital kalemlerde kullanılıyor tabii ki hala daha.
Veri güvenliği dengesi ve çalışma süreçleri. Hastane bilgi sistemine kaydedilen veriler korunmaya tabii ki de değerli, korunması gerekiyor. Her hasta verilerinin yetkisiz bir üçüncü tarafa sunulamayacağından emin olunmalı. Bunu sağlamak için de ilgili ülkenin yasaları uygulanmalı. Ancak hastane bilgi sistemleri sadece teknik değil, aynı zamanda sosyoteknik bir sistemdir <clears throat> diye ifade ediliyor. İnsanların aynı zamanda bilgi sisteminin bir parçası olduğu ve bu nedenle veri güvenliği korunmasının daha sorumlu olduğu anlamına geliyor. Bir hastane bilgi sisteminde yetkisiz erişim imkansız olmasını sağlamak için katı erişim kontrol yöntemleri uygulanmalı ki bilgilerimiz güzel bir şekilde korunabilsin. Sonuç olarak kapsamlı bir risk analizinden sonra belirli durumlarda erişim kontrol önlemlerinin sağlık personeli için daha az katı olup olmadığı ve böylece kendi sorumluluk seviyelerinin güçlendirilip güçlendirilmediği de ayrıca tartılmalı. Verilerin ne kadar süre tutulması gerektiği de ve bekletilmesi de ayrı bir unsur. Verilerin uzun süre depolanması maliyetli ve yer kaplayan bir durum. Bu yüzden risk yönetimi hastane yönetiminin desteğiyle gerçekleştirilmeli ve kontrol edilmeli. Fonksiyonel verimsizlik ve fonksiyonel ihtiyaç fazlası dengesi. Fonksiyonel verimsizliğe baktığımızda bir hastane fonksiyonunun sadece bir uygulama bileşeni tarafından desteklendiği durumu tanımlamakta. Bunun tersi olarak da fonksiyonel ihtiyaç fazlası durumu var. Bu da hem yatırım hem de bakım için ek maliyetleri doğuruyor. Dokümantasyon dengesi, kalite ve dokümantasyonun çabaları. Klinik verilerin belgelendirilmesi sağlık ekibi içinde bilgi alışverişi için birçok amaç içeriyor. Hastane içindeki ve dışındaki birçok grup tam, doğru ve zamanında klinik dokümantasyondan yararlanmakta. Belgelerin yetersiz organizasyonu gereğinden daha fazla zaman alan belgeye nasıl denir? Gereğinden daha fazla belgeyle uğraşmaya sebep oluyor. Aynı verilerin iki kez belgelenmesi veya transkripsiyonlarında ve ortam çatlaklarına da yol açabilmekte aynı zamanda. Tüm bunlar dokümantasyon motivasyonunu azaltır ve dokümantasyonun yararlı değil, klinisyenler tarafından bir yük olarak hissedilmesine yol açabilir. Bu nedenle bilgi yönetimi çeşitli amaçlar için gerçekten gerekli olan dokümantasyon miktarını ve sağlık profesyonellerinin yatırım yapması gereken çabayı, yani kullandığı yani eforu dikkatli olarak değerlendirmeli. İyi tasarlanmış dokümantasyon formlarında yüksek düzeyde standartizasyon, entegre dokümantasyon araçları ve sistematik dokümantasyon planlanması, çabalarının azaltılması ve dokümantasyonun klinik uygulamanın önemli ve gerçekten yararlı bir parçası olduğunun bilincinin arttırılmasına yardımcı olacaktır. Sağlık bilgi sistemleri kalitesinin değerlendirilmesine baktığımızda, değerlendirme bir sağlık bilgi sisteminin özelliklerini ölçme veya keşfetme eylemi olarak tanımlanıyor. Bir değerlendirmenin sonucunda başvuru bileşenlerinin değiştirilmesi veya daha fazla konuşlandırılmasına ilişkin kararlar, HIS'le ilgili kararları desteklemek için bilgi vermeli. Bu tanıma baktığımızda değerlendirmenin hem nicel hem de nitel olarak içereceğini anlıyoruz. Değerlendirmenin açık bir soruyu yanıtlaması ve böylece yönetim kararının desteklemesi gerektiğini de ayrıca vurguluyor. Tipik değerlendirme aşamalarına baktığımızda araştırmanın keşfi, ilk çalışma tasarımı, yöntemlerin operasyonelleştirilmesi ve ayrıntılı çalışma planının yapılması, çalışmaların yürütülmesi ve rapor ve çalışmaların yayınlanması süreci var. Nitel ve nicel değerlendirme yöntemlerine baktığımızda nicel yöntemler zaman ölçümü, olay sayımı ve kullanıcı anketlerini içeriyor. Nitel yöntemlerde ise görüşmeler, gözlemler ve veri analizlerini içeriyor. Özel değerlendirme çalışmaları, kullanıcı anketleri, SWOT analizi, çeşitli ekonomik analizler kullanılabilirlik çalışmalarından oluşmaktadır. Zor olan her değerlendirme kriteri için uygun değerlendirme yöntemlerini seçmektir. Burada en sonda örnek olarak verilen bölümler vardı. Burada Baby Care Link çalışması yapmışlar. Burada düşük doğum ağırlıklı bebeklerin tedavisi için teletıp programı geliştirilmiş. Video konferans aracılığıyla hasta ve aileleri arasında personelle birlikte bir iletişim halinde oluyorlar. Video konferans modülü bir bebeğin hastaneye yatırılmasının ardından ailenin evinden sanal ziyaret, ailenin evine sanal ziyaretler ve uzaktan öğrenmenin yanı sıra sanal çağrıları ve taburcu olduktan sonra uzaktan izleme olanağı sağlamış oluyor. 30 kontrol ve 25 çalışma hastasından oluşan randomize bir çalışma sürdürmüşler. 80 maddelik bir anket uygulamışlar. Aileler önemli ölçüde daha memnun olduklarını ve bakım kalitesinin daha iyiye gittiğini, daha az sorunla karşılaştıklarını söylemişler. Ve %20'si sonuç olarak evde taburcu edilmeden önce kamu hastanelerine nakledildi diyor. Yani genel olarak hastanın sıkı takibiyle farklı bir komplikasyonlara sebebiyet vermemiş olmuş. Bir başka yaklaşımdan bahsediyordu. Derinlemesine yaklaşım fonksiyonel artıklılık oranı diye. Burada HIS için kalite kriterleri ne kadar kolay hesaplanırsa o kadar sık kullanılır diye ifade ediliyor. Ancak hesaplanılabilirliğin ön koşulu kriterlerin resmi açıklamasıdır deniyor. Burada HIS mimarilerini tanımlamak için yararlanılan Meta 3LGM hakkında önceden bahsettiğimiz durumu anlatacak bize birazdan. Burada bir soruyla karşımıza çıkıyor. HIS'te kaç uygulama bileşeni işlevsellik kaybı olmadan kapatılabilir diye. İşlevsel fazlalığa baktığımızda işlev görevleri desteklemek için kurumsal işlevler ve uygulama bileşenler arasında yeterli ilişkinin ele alınması. Bu da yine bölüm 5'te bahsedilen bir ara katman ilişkilerinin bir kısmını submatrisiyle modelleyebiliriz demişler. Burada da birkaç görselle ifade edecekler onu. Burada matrixi açıklamışlar. A, B, C, D, F, G ve 1, 2, 3, 4, 5, 9'a kadar olan yerlerde sayı harfle ifade edilen yerlerde tıbbi kabul için idari kabul, radyolojik testler, karar verme, ziyaretçi gibi ifadeler var. Sayıyla ifade edilen yerlerde ise kardiyovasküler bilgi sistemleri, karar destek sistemi, patoloji bilgi sistemi, diyaliz bilgi sistemi gibi farklı sistemleri ifade ediyorlar. Bu işlevleri uygulama bileşenleri arasındaki, katmanlar arasındaki ilişkiyi açıklamak için bu matrixi ifade etmişler birler ve sıfırlarla. Bir diğeri ise ilişkileri göstermek için ifade edilen farklı bir görsel vardı. Burada dikdörtgenler kurumsal işlevleri ifade ediyor. Yuvarlanmış dikdörtgenlerse uygulama bileşenlerini ve bağlantı çizelgeleri ne ifade ediyor. Burada örneğin baktığımızda e-karar verme alternatif olarak uygulanma bileşeninde 5'e iniyoruz. Karar destek sistemi veya patolojiyle ilgili bilgi sistemi tarafından desteklenmektedir diye böyle farklı farklı sistemler ve onların desteklediği sistemler olarak görselleştirilmiş.